Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Bugün başladığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Ee, biz neden böyle kapalı alandayız? Çok güzel bir şey bulduk.
Ben buldum. Şu demirleri kazalım da.
Hadi. Ay dur lan, nasıl çıkacağız? Taşla kapattık. Ha sende var mı?
Gel gel.
Hadi. Oğlum şuraya atsana, çıkalım.
Bu arada ben oraya delik açtım. Nedenini birazdan göreceksiniz. Gel.
Geldim.
Hop.
Hop. Nerede?
Sandık nerede? Şuradalar.
Heh.
Al sen eşyalarını.
Hop.
Yataklarımızı da al. Gel.
Tamam. Altını alayım.
Altın mı? Yok be, kalsın.
Yemekleri alayım.
Al.
Ondan sonra şunu alayım, şunu alayım.
Ben gidiyorum.
Ya bir bekle.
Allah'ım ya.
Burak dur, bir aynı anda dur.
Tamam tamam.
Arkadaşlar çok güzel bir şey bulduk. Tabii e, video ani kapanınca biz de size gösteremedik.
Bulduk değil, buldu.
Ha buldu buldu.
Diyecekti. Gel.
Sen, ay lan gidiyorum ben. Heh.
Nereye gidiyorsun ya?
Senin kadar cimri birisini görmedim ya.
Ya o su nereden geliyor?
Yandan.
Yandan ne alaka? Şuradan geliyor.
Evet arkadaşlar biz gidelim.
Hadi, hadi gidin, ben de geliyorum.
Ve ilerliyoruz. Tada! Ne dedi lan? Heh.
Buralar. Burada bir şey yok. Burada zaten bir şey yok.
Vallahi.
Devam ki. Bakın.
Bakın ne bulduk.
Gel gel şuradan.
Şuraya da geliriz bu arada.
Şuradan da evet gideceğiz oraya da devam edelim.
Bakın Burak buldu burayı. Ama video ani bir şekilde kapanınca malum.
Lan kaldım. Heh. Lan yine kaldım.
Şimdi bu nereye çıkıyor? Aha Burak altta devam ediyor.
Evet. İneceğiz mi? Ben indim.
Allah'ım sen bize.
Allahu Ekber. Işık.
Lan ışık yok bende.
Altın. İleride de sandık var.
Harbi. Dur bekle, ben hemen kırıyorum, çık.
Açtım sandığı. Open. Bu ne lan? Bir tane saddle buldum.
Bekle. Dur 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 alma, ben de bakacağım, bekle.
Bir tane saddle buldum. Sen bak.
Saddle ne la?
Bu ne lan? Ölmek.
Arkadaşlar bu arada sınavlar başlıyor.
Ölmek.
Bu ne? Open. At binici var lan. Aa dur şeyi alalım.
Ha.
Demir.
Sen, sen oradaki şeyleri al. Arkadaşlar bu benim arkadaşım.
Lan neredesin?
Adı?
Neden ileriye gitmiyoruz?
Buradan e, burası yok. Gel. Burada bir şey var mı?
Burada da bir yere gitmiyoruz.
Abla burada da bir yere gidiyor. Burası bir yere gidiyor.
Oha Burak burada da bir yere gidiyor.
Tamam tamam. Burada bir şey yok. Demir var. Demirleri kazayım mı?
Kız oğlum.
Tamam oğlum.
Arkadaşlar bu ne? Ay suymuş ka.
<laughs>
Yardım et.
Dur. Arkadaşlar neredesin?
Abla yardım et. Ağza takıldım. Bana. Heh, geldim. Işıklara.
Gören de bir şey oldu sanıyorum. Burak gel gel bak buralarda daha fena şeyler var.
Tamam geliyorum da.
Bak bu yanda da var bir şey. Yokmuş la bir şey.
Varmış ya la.
Ha burada burada.
Bu arada az kaldı benim şeye. Demir var. Evet sandık var. Yarasa. Bir işimize yarasa.
Demirleri alalım bari. <laughs> Dur bekle dur ben de bakayım sandığa neler var.
Open. Ray, ekmek ve demir çıktı. Bir de redstone çıktı.
Bakın.
Ben bunları alıyorum.
Dur bir çık. Bırak ben de bakayım.
Aldım aldım.
Yo alamadım ben aldım.
Ya.
Dur demir kaldı orada. Biz niye bu karanlıkta oynuyoruz onda bir fikrim yok.
Senin meşalen var mı?
Oğlum. Ya, lan.
Senin odunun var mı?
Yok.
Tamam o zaman buradaki odunları kazacağım ben.
Bende taş var. Ben kafama göre gidiyorum lan burada niye merdiven gibi?
Abla yardım et, ben buradaki odunları kazıyorum.
Ya dur oğlum biz çok fena yerlere gittik şu anda. <gasps> Takalım ya.
Ee,
Yarasalar.
bir işe yarasalar keşke de. Lan bu ne?
Üf, çıkar mısın artık hadi gel. Bodyguard.
Abla burada daha kötü şeyler. Ay burada daha iyi şeyler var. Gelmen lazım.
Buraya gelme. Ha gelmiştik de
Lan burası neden ışık? Ha? Abla ateş yok, bir şey yok, meşale de yok. Burası neden? Böyle aydınlık. Ha, şurada varmış.
buraya. Ko koymuşsun ya oğlum.
O meşale yaksın.
Oğlum işte bana ne ben geldim bile.
Ya abla ya.
Buna demir demire ihtiyacım yok. E şimdi, ya bunun sonu yok mu? Ve biz niye o istediğimiz yere varamadık?
Bir şey diyeceğim.
Ne bir şey.
Bana acil tahta gerek.
Tahta yok.
Nasıl yok? Etrafımızda bir sürü tahta var.
Alalım.
Kazıyorum ben. Yardım et.
Bana ne?
Abla ya. İkimiz de anla.
Ay çok karanlık.
İkimiz için diyorum. Meşale yapmak için diyorum. Anladın mı?
Bana ne al.
<laughs>
Benimle yola çıkarak çok büyük hata yaptın.
Keşke tek başıma gelip görseymişim buraları.
Keşke. Boş, onun kesin buranın aldığıdır. Neyse haydi. Oğlum ben daha nereye gidebiliriz?
Sandık mı buldun?
Hadi ya gel peşimden.
Işık yapıyorum, bekle. on altı tane ışığımız oldu.
Hay lazım hile bas. Oy merdiven.
Neredesin dayı?
Uy Burak burası nereye gidiyor Burak? Normal şey mi?
Burada mısın?
Burak bir bak.
Neyse ben geri çıkayım da.
Neredesin sen?
Malum sakarlığım tutar.
Ya devam et, devam.
Geldin mi? Ha?
Devam et, bir şey olmaz. Hop cılıp. Bir haltı çıkmıyor herhalde değil mi? Evet.
Hep hep demirler var.
Aa bu ne? Burada bir şey var.
Ya Rabbim sen büyüksün.
Sen arkamdaki şey. Lan.
Ne ara çıktım lan? Ani çıkış. Oy gel.
Geldim.
Burada da yine o, o yollarda var. Biz buraya gelmiş miydik?
Gelmemiştim. Lan koyamıyorum. Hah koydum be.
Oha Burak burada da var.
Ne var? Ne var?
Yollarda.
Bekle, neredesin benim?
Bu yol hiç bitmiyor mu?
Beni bekle ayol.
Ay aldı ya. Benim ölmemem lazım bu arada, beni koru. Değil de her yer.
Sandık buldum.
Hani?
Benim ismime gel. Sandık var.
Bekle bekle dur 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 ben de açacağım. Hayır.
O sırada içinden zümrüt çıkın. Hadi gel aç.
Ekmek.
Ekmek ekmek. Aldım ekmekleri.
Aldım. Ha, aldım.
Hı hı. Sandıkları da almazsak.
Ne yapacağız sandığı?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar artık çok demir çıkıyor önümüze. Demirleri almadan çat çat geçiyoruz yani. Gören de sancak zenginiz.
Burada bir yol buldum.
Ya ben nereye takıldım? Aa! Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü bir yere takıldım.
Bura nere? Bura nere? Bura nere? Bura.
Çok kötü bir yere takıldım.
Düşersen ölüm var.
Aynen öyle. Ha lan suymuş.
Aa, burada neden deniz var? Sorgulama.
Sorgulama aşkı. Bu yarasalar da.
Bir işe yarasalar.
Lan yeter.
Aa! Kan var.
Oğlum ne kanı lan bu, bağlantı kablosu gibi bir şey. Evet.
Burada bir şey yokmuş. Aldım. Aa, oyunum. Oyun bug'a girdi.
Ya Rabbim, ya Rabbim. Bu da nereye kadar devam edecek?
Ya bakmadığımız yer kaldı mı?
Buraya gitmiş miydik? Gitmişiz.
Bura.
Hayır, her bir yere gittiğimizde de yeni bir şey çıkıyor.
Peki biz eve nasıl gitmeyi planlıyoruz?
Şey, karate moda geçerek.
Ee, şeyin var mı?
Hiçbir haltım yok.
Nasıl yok? İnsan çıkmadan önce birkaç eşya alır ya. Aha lav var, yangın var.
Oldu. Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişine dostlar tutuşuyorum.
Abla yangını. Abla yangının sebebi orada.
Çık lan.
Kapattım. Aa! Aa yakıyorum. Yanıyorum. Abla!
<laughs> Üflüyorum.
<laughs> Öleceğim.
Hayır ölemezsin. Kendine gel. Kendine gel.
Lan sen niye vuruyorsun?
Oh gel. Pardon.
Ya insan vurur mu?
<laughs> Ya ne bileyim.
Ödümü bir şeye mi karıştırdın?
<laughs>
Ben de orada öyle şey gibi bağırıyorum. Lan ışık diye ne yaptım ya?
Burak gel.
Şunları yapacaktım ben.
O Burak sandık var.
Nerede?
Sandık parlıyordu. Ay benim şu an popom tutuştu.
Parlıyor mu?
Çok korkunç gözüküyor, gel.
Geldim.
Neredesin?
Buradayım burada.
Lan neredesin?
Arkandayım. Ha o mu?
<laughs> Çok ya, çok korkunç gözüküyor.
E tam doğru sandık işte. Tohum var, demir var.
Demirli ekmekleri alalım.
Tohumları aldım ben. Devam edelim.
Bir halt yok, devam. Al.
Ha, hakikaten yok lan. Evet yok. Peki vagonları alsana.
Ne işimize yarayacak?
Tamamlarız. Ve yürümekten vazgeçeriz. Yürümeyiz. Abla takıldım ben. Heh.
Çık o zaman.
Tamam çıktım. Geldim aşkım.
Bendeki rahatlık insanda yok. Bir şey yok, devam.
Pınar'la ne ile?
Lan çıkamıyorum. Lan ben niye çıkamıyorum?
Burada da bir altı çıkmıyor.
Bizim asıl varabil vara şey.
Varabileceğimiz.
Yok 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 yok, devam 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 devam, gel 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 gel. Dur.
Sen neden en sandıktan korktun az önce?
Buradan mı almıştık?
Neden? Üç tane. Ha. Neredesin be?
Evet dur dur geldim.
Aa sandık var. Ama almıştık.
Oğlum oğlum ona baktım, onu almıştık zaten.
Geri gel. Işığı al.
Işığı alayım.
Burada bir altı gitmiyor.
Neredeydi lan ışık?
Lan. Lan burası çıkış değilmiş lan.
Bırak biz kapana tıkıldık.
Takılmadık gel.
Kurtarıcımız.
Kurtarıcısıyım aşkım. Bura bana emanet.
<laughs> Hala bir yere varamıyoruz. Lan ne olacak oğlum bizim bu halimiz?
<laughs>
Bir girdik. Burası da çıkış yok. Ne diyorsun ya?
Koş!
Lan nereye gideceğiz? Dönüp dolaşıp.
Aşkım! Sıkıldık.
Bu değil.
Suyumuzu sıktılar oğlum. La!
Aa, bura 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 bu. Buldum buldum gel. Işığı al gel. Işığı al gel. Buldum.
Lan dur bekle dur, nereden geldin? Ha. Oh be.
Buradan buradan.
Şükür ya.
Dedim buraların kralıyım diye.
Ya yürü git sen de.
Lan ışık ışık. Işık. Koş. Aa, bu ne?
Çık. Klostrofobim tuttu.
Klostrofobi.
Şey.
Abla burada da yangın var. Yangınlı olan yerleri seviyoruz. Sakın itme beni, tamam. Az önce yandım yine, tamam.
Söz veremem.
Gelmesin değil mi? Gitti ki.
Yangın var, yangın var, ben yanıyorum.
Şey abla ışığın vardır senin. Sen bütün ışıklarımı kazdın.
<laughs> Oğlum.
Hı? Beş tane var ya. Birazcık da sen yol yap.
Tamam yapayım de benim çektiğim yol yol değil, haberin olsun.
Aa ben su gibi akıp gidiyorum.
Oğlum burası su nasıl
Abla.
Nasıl çıkacağım?
Abla.
He.
Işık koyar mısın bir?
Hayır niye?
Abla koy. Ha. Bir altı çıkmamış. Abla yardım et. Sulak yerdeyiz.
Of bu çocuk var ya.
Oha denizin içi. Aslında kurtulurum da bilerek senden yardım istiyorum.
Bırak gel. Ya bu çocuk.
Klostrofobim tuttu.
Nefes al.
Koş! Lan ay gitti.
Lan buradaydı.
Lan ışık.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Malikim. Işıkları al. İşimizin olmadığı yerden ışıkları al. Neredesin kız?
Oğlum dur lan, ben ne yapıyorum, ben anlamadım.
Lan neredesin?
Geldim.
<laughs>
Burada bir alt yok. Hadi artık çıkalım. Çıkalım. Nerede lan?
Klostrofobi mi tuttu?
Klostrofobi tuttu.
Devam et, devam et. Geriye gidiyoruz artık. Çıkıyoruz bu lanet olası yerden.
Kloroplasant. Kloroplasant ne lan?
Hey dostum, bu lanet olası yerden çıkacağız şimdi, tamam mı? Yine aynı yere geldim.
<laughs>
Hey dostum, hadi bu lanet olası yerden çıkalım. Devam et, koş. Hadi dostum. Klostrofobini daha çok tutmadan çıkalım buradan. Sandık var.
Dur oğlum dur lan lan niye gidemiyorum?
At.
Geçme hiçbir zaman gidemedim.
Sandal var.
Boş.
Sandal ne ya? Aha abla yukarıda bir şey var. Hmm, klostrofobim tuttu.
Burak biz buraya geldik.
Ya şurada da bir şey var.
Nerede?
Yukarıda. Bizden uzak Allah'a yakın.
Oğlum bu ne lan?
Bu ne la?
Siyah taş.
Siyah taş, kömür taşı.
Ay.
Aha, sandık var.
Nerede be?
Orada.
Çıkıyor. Ay yanlış yere koydum.
Çekil be. Ama çekil. Yok.
Aa ya niye vuruyorsun?
Bilerek mi vurdum?
<laughs> Ya bırak.
Bilerek mi vurdum ben sence?
Öf, oğlum ben gittim ya.
Tamam ben hadi. Yürü git lan kafamdan. Hop ben çıktım.
Dur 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 bir lan.
Klostrofobim tuttu. Açıyorum.
Sen klostrofobine tükürürüm.
Açıyorum. Aa, çıkıyor. Elmas. Elmas.
Vallahi ama.
Vullu.
Bekle dur.
Bak golden ingot.
Dur dur bakmaya gel.
Lan çıktım çıktı.
Ya çıkamıyorum.
Bak bak tamam in in. Ben aldım. Bak elmas.
Bakayım. O çok iyi. Hadi bu aradığımızı bulduğumuza göre gidelim mi artık?
Ağla böyle. Evet. Elmas nerede? Neyse.
Sen de.
Hadi klostrofobimiz tuttu. Hmm.
Benim.
Aa, aşağıda neden ışık var?
Sen sor diye.
Tam çıkışı bulduk.
Dur dur. Bekle bekle kaybolmadan geliyorum.
Lan çıkış değilmiş. Anne! Yardım et. Oğlun açana.
Bu niye her yer aynı haltı çıkıyor ya?
Aşkım biz neredeydik ya?
<laughs> Ay delireceğim.
Lan biz nerede? Allah ekber.
on yedi dakika olmuş.
Biz bir halt bulamadık. Ee, merhabalar. Adım İbrahim Yılmaz. Lan! Bu ödümü patlattın. Lan bu neden doğru düzgün kazmıyor? Oh!
<laughs>
Lan! Yol kapandı. Lan sen de bir git lan.
Ya oğlum.
Örümcek ağını kazıyorum. iki saat kazanmıyorum. Elmas bu kadar. Lan bırak beni.
Bir şey çıkmaz. Gel.
Lan.
Sen nereye gittiğimize dair gram bir fikrimiz yok. Aa Burak biz başladığımız yere geri döndük.
Lan bu ne ya?
Ya bu. Oğlum. Neredesin ya?
Çıkıyorum.
Ağlayacağım ya.
Aa!
Burak gel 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 gel. Burada hiç balt yok.
Biz nereden çıkıyoruz?
Bu şey şey falan şey falan.
Karaya çıkalım.
Karadayız ya zaten. <laughs> Oğlum buraya geldik ya.
Biliyorum be. Taş kaz taş.
Oyunun emri hakkına.
Anne kurtulmak istiyorum.
<laughs> O değil bizim her şey. Lan bizim evimiz vardı evimiz.
Tatlı minnak bir evimiz vardı. O da gitti. Artık evimiz yok.
Biz ne yapıyoruz?
Ben havaya doğru kazıyorum çıkmak için. Bir saat. Abla havaya doğru kazsana.
Ha ay doğru.
Tam kırk tane var bende, ben bay bay.
Ne var sende? Dur dur dur, ben de buradan çıkayım var.
Lan çıkamıyorum. Işık.
yirmi sekiz.
Aa demir. Demiri de kazarız. Hayırdır inşallah.
Oy arkadaşlar çok karanlık oldu.
Hadi bay. Ben gider. Burak abiniz kaçar. Abla ben kaçtım.
Aynen kaçtım.
Hadi bay. Lan giremiyorum ha. Lan klostrofobi. Anne.
Arkadaşlar sizi azıcık karanlıkta bırakacağım bir dakika.
Aa, nereye koyacağım ben? Koyamıyorum hiçbir yere ışık.
<laughs> Ya delireceğim ya. Vallahi delireceğim.
He. Ben neden hiçbir yere ışık koyamadım? He, koydum.
Yaşımız geç bitmez lan. Nasıl bitiyor?
Benim işim bitecek.
Sen sonra geri alınmıyor mu? Lan bu sefer de ben koyamıyorum. Ha, ay koydum.
Hadi bay. Burak abi kaçar.
Nasıl koyacaksın Tuğçe zaten?
Bir karaya çıkamadık ya. Sen ben... Sen önde misin, ben mi öndeyim? Sen neredesin?
Hiçbir şey. Oğlum ben yukarı yukarıya doğru çıkıyorum ben.
Oğlum sen bana neredesin? Abla yardım et. Sigma sigma sigara.
Ay vallahi delireceğim ya.
Tamam. Vallahi ben de. Lan zıpla koy, zıpla koy, zıpla koy, zıpla koy. Hop koydum. Hop koyamadım. Hop hop şöyle. Heh, şöyle. Hop. Durdur videoyu.
Evet arkadaşlar, Creative Mode'a geldik. Ee, bu arada ben çıktım.
Çıktım.
Burak da çıktı lan, ben de şeye çıkmışım.
Çıktım.
Çıktın mı? Heh. Şimdi Creative Mode'da evimizi arayacağız. Bu arada ben tam videoyu böyle durdurdum. Şey, telefon çalmıştı. O arada da çıkmaya devam ettim. Ve çıktım. Benden kaçar mı?
Anam, evimizi nereden bulacağız lan?
<laughs> Ne bileyim oğlum, ev gitti.
Sen beni mi takip ediyorsun? Ha buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Buldu.
Neyse survival moda geç. Hatta şimdi kapatalım videoyu. Gel.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.